Merhaba arkadaşlar. Bugün tersane işine devam ediyoruz. Eren'le birlikteyiz. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
O zaman bakalım ne yapıyormuşuz bu bölümde. İnceleyelim bir. İnşaat hazırlığı aşamasındayız. Çakıl teslimatımız var önce. Ardından sıkıştıracağız. Bu iki aşamadan sonra temele geçeriz. Ufak bir aşama çünkü o. Temelde de yük boşaltmamız var. Bir de 3 tane farklı plak temelimiz var. Bu ikisini hallederiz bu bölümde, iki aşamayı.
Aynen öyle abi.
O zaman önce şu kamyonlarımızı atlayalım. Şu alana bir çakıl dökelim. Sen yakındakini al. Ben uzaktakini alayım.
Sen daha hızlı koşuyorsun.
Ben daha hızlı koşuyorum çünkü senden. Hadi bakalım.
Evet, bu işlem için yetki yok diyor abi. Çakıl dolduramıyorum.
Sana hemen yetki verelim öyleyse. Verdim yetkiyi.
Şimdi göreceksin etkiyi abi.
Görelim yetkiyi bakalım. Sen oradan giriş, ben buradan. Ya da ben de döneceğim ya. Çünkü ileri ileri gidemeyeceğim orada. Az sonra.
Benim dorse var ya abi. Aynı bendeki bir bug'a girdi.
Benim mi?
Aynen.
Sana öyle görünüyor. Bende normal <laughs> görünüyor mesela şu an.
Evet, aynen.
Ey maşallah. Bu da dökünce birdenbire ne döküyor ya. Dağ oluşturdu ufak.
Çakıl dağ gibi oldu abi.
Şuraya bak ya.
Bir önceki bölümde bir teknik arızadan dolayı sensiz kapattık. Bu bölümde inşallah tekrar bir arıza almayız Construction'da.
İnşallah, inşallah yaşanmaz abi öyle bir arıza.
Şantiyeyi boşalt diyor. Yine geriye çekelim şu senin aracın olduğu yere.
Tamam.
Ayak altında kalmasın. Şimdi burada beton beton dökeceğiz. Şimdi gidelim şirketten iki tane toprak sıkıştırıcımızı alalım. Nerede bizim tırımız? Burada. Yükleyelim gelelim.
Peki abi serbest diyeceğim. Arkada beton.
Arkada beton aracı var.
Evet.
Şöyle şöyle artık nasıl nereye geçiyor bilmiyorum zaten.
Topla abi. Topla topla yok. Diğer tarafa doğru.
Diğer tarafa mı gidelim?
Evet.
Düz yola mı çıkalım diyorsun?
Tabii tabii abi. Toplamaya devam etseydin abi diğer tarafa. Şimdi düzle abi. Topla biraz daha yine aynı şekilde.
Ben bu taraftan göremiyorum şu an, gidiyorum ama.
Yok. Tamam şimdi ileri al abi.
Bak şimdi ne yapacağız? Bak şimdi farklı bir şey yapacağız şimdi Eren'cim.
Şöyle. Tamamıyla gerçekçi bir şey yaptık abi.
Evet.
Şaka maka şeyde Construction'da 100 saat oldu abi.
Ben de onu diyecektim ya. 500 küsür saat olmuş bende de.
Olmuş. Bende de 100, bunun böyle 10 saati ya da 15 saati şey tek başıma single.
Single.
Geri kalanı online. Abi bu 85 saatine 40'ı yollarda geçmiştir ama abi. Ben sana söyleyeyim.
40'ı yollarda diyorsun. 40'ının da 15'i ışıklarda geçmiştir diyorsun.
15'te geçmiştir <laughs> abi ışıklarda.
Ömrümüz yollarda geçiyor.
Evet.
<laughs>
Bu son 2-3 kontrattır şey yakınlardayız.
Evet ya. Köy çok güzeldi var ya. Köy hiç unutmuyorum. Işık mışık yok.
Aynen. Hidroelektrik santrali, güneş paneli, güneş enerjisi, GES yap.
Güneş enerjisi. Evet. Şöyle ben rampamı açıyorum. Ve şirketten 2 adet toprak sıkıştırıcı. Oha, 3 tane toprak sıkıştırıcımız varmış.
Turuncuyu çıkart abi turuncuyu.
Haydi açılmamış bu ya. Rampaya bak bakalım. Açıldı mı şimdi?
Evet açıldı.
Erken atladık araçtan. Yarım kalmış. Ham. İkisini alırsın herhalde artık. Değil mi? İki aracı alması lazım.
Yani tam sıfır fark ettim. O gerçi yine kendine göre hizalayacak da. Ben sabitleyeceğim abi sen inince.
Tamam.
Yok, öndekini almadı abi.
Almadım. Biraz geri alacağız o zaman ikisini de. İkisini de geri alalım. Bir tık. Bir dakika ben biraz daha geri alayım. Evet. Bir tık geri al bakalım.
Tamam, ikisini aldı şimdi.
Oldu.
Aynen.
Haydi bakalım. Rampamızı toplayalım. Yola koyalım. Şöyle inşaat malzemeleri satıcısı da yakınımızda olsaydı.
Tadından yenmez. Bizim toprak niye öyle duruyor? Çakıl.
Nasıl duruyor? Sıkışmış mı duruyor?
Yok, sıkışmamış duruyor da.
<laughs> Buraya indiriyorum.
İndir abi.
Sen o uçtan gir, ben bu uçtan gireyim.
Ben uçtan gireyim de abi şu an bende bir garip ya.
Nasıl görünüyor? Bende normal görünüyor.
Bende hiç normal görünmüyor. Hatta ben sana Discord'dan da atarım.
Allah Allah.
Ya bende bir şeylik var bugün ya. Çözemedim gitti.
İlginç. Bende normal düz olarak görünüyor alan şu an.
Bak atacağım sana.
Sıkıştırdığını anlayabiliyor musun peki?
Şu an seni evet anlıyorum.
Bakayım nasıl görünüyormuş. Aa evet.
Garip.
İlginç şey. Düzlememiş orayı sende. Bende normal görünüyor orası.
Ama şu an mesela şeyden geçtim. O düzlenmeyen alandan geçtim. Düzledi orayı.
Ha, düzledi mi? İyi var.
Evet.
İlginç ilginç hatalar almaya başladık. Astragon.
Evet Astragon.
Duyurulur.
Bu toprağı sıkıştırmak da güzel ya. O sıkışmışlığı görüyorsun ya orada böyle bir
Evet. Evet abi.
işin tamamlandığını görmek.
Ya bir de toprakta işte bu çakılda şey var. Böyle tam sıkıştırman gerekiyor her yeri. %1 de sayıyor yani abi orada sana.
Evet. Sayıyor her yeri. Eren düştü mü?
Yo, oyundayım. Düşmüş mü görünüyorum?
Sesli sohbetten ayrıldı diye bildirim geldi. Heh, katıldı diyor şimdi, tamam.
<chuckles> Bir don duraksadı ama atmadım.
Korkuttun bir anda beni. Güzel.
Hayırlısıyla bitirseydik.
Aman aman. Şöyle bir keyif yapalım dedik diyorsun.
Yani ya. Cumartesi bizi rezil etti.
Evet. Tamamlandı. Bunları da park edelim. O kamyonların oraya girelim ya. Yolun kenarına bırakmayalım.
Ben malzemeleri boşaltıyorum.
Boşalt boşalt.
Evet, güzel bir beton.
Bakalım neresi, merak ettim şu an. Oo, güzel bir beton harbi. Geniş bir alan. Bunun gibi iki tane daha dökeceğiz. Büyük ihtimal o da buralar, kenarlar. Ben şöyle köprüden tarafa doğru mu geleyim?
Sen onu al abi, ben direkt yanaşayım buraya.
Ha, bu senin araçmış. Bu sefer geriye vereceğim. Kafayı denize değil de bu tarafa vereceğim.
Sen
Önce mikseri sokayım buraya.
Yani ben de buradan mı alayım? Buraya mı alayım?
Sen de kafayı yola doğru ver. Denize değil de. Evet. Bu sefer de benim gamepad'imin şeyi bitti.
Şarjı mı? <laughs>
<laughs> Şarjı bitti. <laughs> Hemen oyuncu değişikliği yapıyorum. Evet, sıkıntı yok. Her şey kontrol altında.
Hadi bakalım abi inşallah. Şimdi sen nasıl duracaksın? Ben ona göre
<laughs> Bak şöyle. Kapak fotoğrafımızdaki gibi.
Hmm. Tamam, sadece yerleri değiştirmiş olacağız.
Evet.
Dur.
Ben bunu buraya çekmeyeyim. Şöyle ileri çekeyim. Bir sonraki aşamada çünkü.
Dur. Açıyorum ben, kuruyorum.
Kur kur. Ben de şimdi kuracağım. Şuraya geriye çekeceğim iyice aracı.
Ben uzak kalmadım mı öyle abi ya?
Benim 50 kaç metreydi? 53 metre miydi neydi?
53 metre de benden yana yetişebileceğim mi acaba? Benim diyeceğim.
Senden yana yetişiriz ya. Senden yana sıkıntı yok.
Ha, başladık mı?
<laughs> Sen başladın. Başla başla.
Başlıyor musun?
Başla başla.
Hadi bismillah.
Başladım. Ben de kuruyorum. Senden yana her türlü yetişiyor ya. Sen zaten o yana girişirken ben bu yandan başladım. Şöyle.
Yo, ben çok ilerlere yetişemeyeceğim çünkü abi öyle gördüm.
Yetişemeyeceğim mi? Tamam o zaman ben de öbür köşesinden başlayayım.
Sen köşeden başla.
Yine sen görünelim. Ben de şuradan başlayayım.
Evet.
Şöyle bırakalım ve mikserimizi yanaştıralım.
Haydi bakalım betona. Ya bana yetişemeyeceğim ayaklara yapıyorsun var ya.
Yok sola doğru yani senden senin makineye kadar. Ha mesela benim şu sınır noktam burası.
Tamam tamam anladım.
Bundan sonrası yok bende abi.
Heh, tamam.
Abi benim komple bırakırsan. Ha.
<laughs> Görüş açımı şöyle alacağım. Seni de görelim. Ben şöyle gidiyorum. Sen yetişirsin oraya ya.
Tabii tabii.
Bayağı geniş bir alana bir inşaat çalışacağız yani.
Evet, bundan sonraki bölüm de yine betonlu değil mi abi?
Daha çok vinç herhalde ağırlıklı olacak. Beton bitti.
Evet.
Evet. Tam benden.
Orası sende, burası <laughs> bende.
Bizim bu bölümdeki beton işinin son mu abi?
Evet, bunlar son.
Kapanış mı?
Evet.
Paydos saati geliyor.
Aynen, paydos diyeceğiz. Bu bölümü tamamlayacağız. Hızlı bitiyor değil mi iş?
Evet abi hızlı bitiyor. Ve finale doğru adım adım.
Finale doğru yaklaşıyoruz. Tersane sonrası final. Bak final de bir şey benim için.
Sürpriz.
Sürpriz. Ne gelecek bilmiyoruz.
Ay.
Büyük bir iş mi? Yine büyük bir kazı işi var mı acaba?
Kazı işi varsa biz varız abi.
Şöyle 4 kişi full ekip.
Evet.
3 ekskavatör, bir loader.
Ama ben mesela bu sefer bir bölümde böyle bir şey Roder'le takılmak isterim abi.
Evet ya.
Yani iki ekskavatör, iki roder yapacağımız bir bölüm olursa iyi olur.
Ben işte son, sen var mıydın? Son bölümde şeyle takıldım. Sen var mıydın o bölümde?
Son bölüm Roder'de vardım. Üçüncü bölüm
Son bölümde loader'li takıldım ben. Sen vardın değil mi?
%50 %75 arası yoktum. %75 tamamlanan bölümde vardım abi.
%75'ten %100'e loader'le takıldım ben.
Evet, vardım o bölümde.
Hı hı. Dedim değişiklik olsun. Bana kalsa ben ekskavatörcüyüm her türlü de. İzleyenler açısından değişiklik olsun dedim. Her bölüm ekskavatörlere takılınca.
Aynen abi. Yok yok. İyi düşündün onu ya. Sen benden tarafı yetişebiliyor musun şu anda abi?
Yetişiyorum ben oraya. Bak el atacağım. Ben bu tarafı bitireyim de desteğe geleceğim ben.
Tamam.
Evet, burası bitti. Hemen şu köşeye bir destek atalım.
Oo, bayağı uzuyor ya o.
Ben ta yola kadar uzatırım herhalde buradan.
Vallahi aynen öyle. Her türlü kule vince kadar gidiyorsun abi.
Evet.
Çok rahat gidiyorsun hatta.
Bak nasıl döküyorum Eren, bak yere yakın.
Aynen.
Bumu yere yakın olandan korkmayacaksın.
Böyle ayak izlerim çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Evet. Şöyle bumuzu toplayalım.
Evet, bundan sonra malzeme teslimatına gideceğiz.
Onu da artık bir sonraki bölümde halledeceğiz. Şöyle yaptığımız işin önünde bölümümüzü tamamlayalım. Evet, eline emeğine sağlık Eren'cim. Desteğin için sağ ol.
Sağ ol abi. Senin de eline sağlık.
YouTube'dan izleyen arkadaşlara çağrıda bulunalım. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Çünkü izleyenlerin çoğu abone olmadığını görüyoruz. Desteğinizi bekliyoruz. Yine aynı şekilde videolarımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir de arkadaşlar Discord kanalımıza bekleriz. Beraber Construction Simulator oynayabilmek için online multiplayer'da.
Discord kanalımıza bekliyoruz. YouTube, videonun açıklamasında da diğer sosyal medya mecralarının linkleri var. Instagram olsun, TikTok olsun, Twitter olsun. Oradan da girip takip edebilirsiniz, destekleyebilirsiniz arkadaşlar bizleri. Öyleyse bugünlük bu kadar diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.